Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomu çekiyorum. Umarım beğenirsiniz. Çok heyecanlıyım. İlk Brawl Stars videom. Umarım beğenirsiniz. Ve klanımıza katılmayı unutmayın. Gece Ayazı e-Sport. 63 bin kupa kesinlikle gelmeyi unutmayın. 8 bin kupa ve üstüyseniz kesinlikle gelin arkadaşlar. Biz hemen Tara'yla maç atalım. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün şey geldi. Serseri Mortis geldi. Onun hakkında ben size biraz bilgi vereyim arkadaşlar. Eğer onu dikkatle incelerseniz onun kılıcında şey, neydi onun adı? Ha, cininin lambası var. O da bir detay. Yakında belki bir detay videosu gelebilir. Arkadaşlar size söyleyeyim, ben bu ıssız şelalede oynamayı hiçbir şekilde beceremiyorum. Hiç de sevmiyorum bu ıssız şelaleyi. Umarım Supercell bunu değiştirir. Issız şelale haritasını keşke kaldırsalarmış, daha iyi olurmuş. Ben bunu da genellikle saklanarak oynuyorum. Gelip şöyle. Spike. Selam.
Geldim.
Hop. Selam. Ya nasıl? Onun canı benden daha azdı. Çok zor arkadaşlar, bu ıssız şelale çok zor. Biz herhalde böyle gideceğiz. Evet. Arkadaşlar yorumlarda belirtirseniz bunun şeyi hangi savaşçıya vereyim, yorumlarda kesinlikle belirtmeyi unutmayın. Ben şimdi burada en sevdiğim karakter olan bu kimmiş? Profiline bir bakalım arkadaşlar. O Pem'i varmış. Ha, kulübeden birisi mi katılmış? Bir bakalım, bununla bir maç atalım. Nasıl birisiymiş? Nasıl oynuyormuş? Bir bakalım. El Primo ben oynamayı severim. 20 rütbeye kadar çıkarttım ama 20 rütbeden sonra çok şey. Arkadaşlar bekleyin. Orada bir şey gördüm. Bakın. Şurada tabut var. Görüyor musunuz? Şöyle daha da yakınlaşayım. Bakın. Şurada tabut var. Görebilirsiniz arkadaşlar. Dikkatli bakarsınız.
Herkes uçuyor. Arkadaşlar, haberiniz olsun, neden oyuna para yatırmıyorsunuz dersiniz. Ben oyuna para yatırmayı sevmiyorum. Oyuna para yatırınca oyun çok çabuk bitebiliyor. Ondan dolayı ben kendi emeklerimle bu oyunu bitireceğim. Şu anda 10.000 kupaya kadar çıktım ben. 10.000 kupadan sonrası tabii ki de aşırı zor. Şuradan alalım bir. Amacım birinci olmak. Birinci olursam da çok mutlu olurum. Ay, bizim takım arkadaşı birini öldürdü. Oh be, en sonunda büyük aldık. Poco bana çok zorluk çıkartacak gibi duruyor. Ben kaçayım şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz, eğer bu videoya 15 like gelirse yarın detay videosu gelecektir. Bu arada da öldüm. Detay videosu arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Kaç lan, kaç kaç kaç. Yok, ben bunu açacağım ya. Yok abi, bunu olmaz ki. Bu ne ya? Valla anam daha iyi oynuyor ha. Ben buradan arkadaşlar o 50 puanı Tara'ya vermek istiyorum. Tara daha birinci seviye çünkü. Ve bu arada benim Leon'um Max. Tara'ya hayırlı uğurlu olsun bakalım. Bundan bir şey çıkacak mı? Arkadaşlar çıkar diyorsanız beğenin. Hadi bakalım. İki yazdı, çıkmadı. Neden? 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 Kulübe yeni birisi mi katılmış? Aman boşver. Biz arkadaşlar hemen hızlı maç atalım bir. Arkadaşlar benim de Leon'um iki yıldız gücü de çıktı. Görüyorsunuz aksesuarı da var ve Seli Leon da var arkadaşlar. Eğer benimle maç atmak istiyorsanız aşağıya ID'nizi, yorumlara ID'nizi bırakın. Öyle belki seni alırız ve iddianızı da yazmayı unutmayın kesinlikle arkadaşlar. Öleceğiz. Şunu atlasam, arkaya dolaşsam.
Don't make me get Nita.
Oo, hayır hayır hayır. Arkadaşlar bu arada en güçlü ulti kesinlikle. Zaten bu bilindik bir şey.
Hayır hayır, çekme çekme çekme. Hay ben seni. Yani şu taralar çok sıkıntı çıkartıyor arkadaşlar bana ya. Ay. Arkadaşlar ben bu arada video çekerken konuşmayı pek sevmiyorum. Ay saçma oldu lan bu cümle. Ya neden ölüyorum? İyi ki Brawl Pass girmişim. Arkadaşlar eğer bu videoya eğer arkadaşlar 1000 abone olduğumuz gün, yani 1000 abone olursak yüzümü göstereceğim. Haberiniz olsun. Çok az kaldı. Yine bir şey gelmiş. Bir çift ıssız şelalede Leon'la bir oynayalım. Leon'u bugün inşallah 700 kupa çıkartırız. Yanımda Mecha Crow var. İyidir umarım. Sarı sarı pençe. Tamam. Arkadaşlar bu arada adıma takılmayın. Adımı yanlış yazmışım. Sakura Spike yazacağım. Sakura Speak yazmışım. Ondan dolayı hepinizden özür dilerim arkadaşlar. Anam. Hayır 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 hayır. Yapma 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 yapma. Çok eksi 8 nedir arkadaşlar? Pusarak oynamak en iyisi ya. Pusarak oynamazsak ayva yiyoruz. Ah. Şey var, ben şuraya pusarım. Hacı. Ben hiç şey yapmam. Vur kanka bir tane daha. Arkadaşlar bu arada yorumlara en sevdiğiniz kostüm yazmayı kesinlikle unutmayın. Yazarsanız çok memnun olurum. Ha, ultini boşa at öyle mi? Arkadaşlar ben bunları anlayamıyorum. Ayva yedik şimdi. Dur ben ultimi doldurayım, bak seni gördüm. Açın kapıyı. Of. Çok pis vuruldu.
Nasıl? O çok iyi kaçtın. Aferin. Çalılara dikkat et. Bir an bir bul çıkar valla. Tabut dansçıları oluruz ha. Ha, hesaplaşma süper süper. Kaybetmedik. Çok iyi. Ben onları alır mıyım? Bir ihtimal. Penny pek dalmam. Şöyle klonumu bırak. Şöyle de. Bana vallahi buradan tek atar o. Aferin ya. Bu güzel oynuyormuş. Süper. 50 de aldık buradan. Artı bir kupa. Çok iyi arkadaşlar. Ben herhalde böyle artı bir artı bir şeklinde gideceğim. Tarayı da yükseltsem yok ya. Şili için ben biriktireceğim. Bakalım. Umarım kazanırız ya. Tamam, öldü o Leon. Vallahi işte ateş etmiyor ha, klon gibi. Hani Gale var diye hava mı atacaksın sen bana? Arkadaşlar bu arada ben bu Tara'yı ücretsiz kutudan çıkardım. Yani o şeydeki maçtan sonra gösteririm ve kapatırım videoyu. Ama sıkıştık burada biz. Şöyle biz bir kaçsak da Supercell önümüzü kesti. Ey Mortier. Geri kaç lan. Bak o Leon bana doğru gelirse öldü demektir. Ha, Mortier. <laughs> Biz oynamayı bilmiyor değiliz. Ha, ben öldürdüm onu. Ha, ikisi birden kaçtı. Arkadaşlar yorumlara en sevdiğiniz şey yazarsanız çok sevinirim. En sevdiğiniz kostüm ya da bir karakteri söylerseniz. Benim açıkçası ben Seleon'u çok seviyorum.
Yani Leon benim için en güzel kostümlerden birisi. Bizim Steven de anam. Arkadaşlar, biz bu kupadayken nasıl bu kadar çok kişi kalabilir ya? Jack çok sıkıntı olur ya. Kanka dal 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 dal. Rush rush. Rushlayalım buna. Al lan sen. Ha. İşte ben öldürdüm. Bitti bu kadar. Boom. Arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve bana destek vermek için kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın. Abone olursanız çok sevinirim ve arkadaşlar, size bir detay göstereceğim. Gördüğünüz gibi Serseri Mortis geldi. Bakın, Serseri Mortis'te Cin'in lambası var. Şöyle de ben size Cin'in lambasını biliyorsunuzdur. Gördüğünüz gibi Cin'in lambası var. Arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsiniz.